Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün B M W E otuz dört ile hatalı sollama serimize yapacağız arkadaşlar. Fakat bir arkadaşımız en sonki hatalı sollama serisinde bir bana önerdi bunu. Dedi ki abi dedi, yeni haritalar eyvallah güzel ama biz hatalı sollama serisini ilk o düz yolda sevdik dedi. Ben de eyvallah kankam, bundan sonraki ilk yapacağım seride, yani ilk yapacağım bölümde düz yolda yapacağım dedim ve bizim meşhur ilk hatalı sollama videomuzu olan yolda yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. E otuz dört yaklaşık bir bir ay, bir buçuk ay önce gelmişti modu ama çekmek nasip olmamıştı. Bugüne nasipmiş. Bakalım. Şöyle üstüne ta- yatak koydum. Değişik olsun. Yani farklı duruyor yani, öyle koyayım dedim. Güzel bence. Bir yapacağız. Ferrari falan var. Scania otobüsü koydum. Yani trafik de güzel. Limuzin falan koydum. Hoşuma gidiyor çünkü. Bakalım neler olacak. Bir de B M W M dört G seksen iki var. Son zamanlarda herkes modunu istediği mod var diyorum ve şöyle başlayalım. Bu arada arka lastiklerimiz büyük, ön lastiklerimiz küçük. Neden? Bu araba ön çıkış. Lastik eritmişiz. <laughs> Hadi bak. Oha. Kastı lan. Deli gibi kastı ya. Ne oldu bir anda? Vay arkadaş. O zaman yapıştıran. İnşallah şeyde kasmasın. Ne oluyor lan? Bir karanlık geldi. Ne oldu ise artık. Burada mı oldu acaba? Ha, düzeldi. Anam dedim, videoya zaten hazırlanırken bayağı uğraştım. Kanka şimdi şöyle, e, yeni gelen modlar eski mod. Mesela bu harita modu eski, tamam mı? Eski olduğu için yeni gelen araç modunu koyuyorum. Mesela çalışmıyor. Gitmiyor. Yani öyle sorunlar vardı da sorun çözüldü. Allah'tan yapıştıran sizi. Şöyle sollamalara başlayalım o zaman. Aha gene başladı. Ne oluyor lan? Bir tane mod var şu anda, kesin bunu bozar. Oo, Ferrari yol verdi bize. Hadi bakayım. Yani araba iyi gidiyor be. Şu şey çalışsaydı çok güzel olur da işte. Büyük ihtimal şu üstündeki yüzünden yapıyor ya. Şu üstündekini silip geliyorum beyler hemen. Üsttekini sildim beyler. Hemen geri geldim. Büyük ihtimal ondan hata yapıyordu. Çünkü onu sildim. Bir böyle F P S değerim direkt on arttı yani direkt bir tane şeyle. Çünkü o da bir ayrı bir materyal ya. Yani engelliyordur evet, bir şeye sıkıntı yaratıyordur diye tahmin ediyorum. Neyse sorunu çözdük, devam ki. Şöyle hata sollamaları başlasın. Daha kaza yapmadık. Anam gene başladı. Haydi neden acaba ya? Neyse devam edelim, yapacak bir şey yok. Oğlum üstüme niye kırıyorsun lan? Manyağa bak. Üstüme kırdı ya. Allah'tan fazla hızlı ve solda değilmişim. Şöyle kazalar başlasın o zaman. Kazalar başlamasın. Araba kaydı. Kayma. Oğlum kayma lan. Lan kayma. Düz yolda niye kaydın sen? Ön çeker arabası kayma. Ha? Aferin. Kayma. Kayma deyince kaymayacaksın kanka, anladık mı? Anlaştık mı? Sola gelme lan. <laughs> Scania otobüs bana çarptın. Ben onu bunu bilmem, senin yüzünden kaza yaptık. Da niye böyle bir şey oldu lan? Araba otobüs öyle bir geldi ki şey sandım, arkası dönük sanki gidiyor gibi yani şey oldu böyle bir anda. Öyle şey yaptım yani. Öyle olduğu için şey oldu. Oha, bütün trafik felç oldu. Traktör ne yapıyorsun lan? Traktör var ya, efsane be. Yeni traktör yeni geldi ha. Şş, efsane. Eskiden vardı, güncellendi. Hadi bak. Hatırlarsınız bu traktörlerin camlarında ufak sorunlar vardı. Şimdi onu çözdük sayılır. Devam ki. Arkadan biri selektör mü yapıyor? Ne yapıyorsa artık. Lan dön lan. Lan dön dön dön. Düzelt, topladık. Topladık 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 topladık. Yok yok bir şey yok lan. Bir şey yok bir şey yok, devam. Gider böyle. Ufak bir çizik çizik. Ufak bir çizik. Gaz pedalım takılı kaldı. Hadi bak. E beyler, gününüz nasıl gidiyor? Umarım gününüz güzel geçiyordur. Video hoşunuza gidiyordur. Ya yapma be kardeşim, neden böyle oluyor ya? Vay arkadaş. Sorun. Sorun teşkil ediyorsun bak bana. Böyle şey al. Dış kameraya bakayım, basacağım. Bir de öyle deneyeceğim. Haydi haritada. Vay arkadaş, bir gidemedim. Vallahi bir gidemedik ya. Ana ne kadar beceriksiz olmuşum ben. Böyle devam edelim bakalım. İnşallah şimdi bir daha sorun yaratmaz. Araba çok zor ya. Ön çeker aslında bu benim, yani gerçekte arka çeker mi ön çeker mi olduğunu bilmiyorum da. Oyunda modu ön çeker yapmışlar. Nedense bir garip. Hadi bak. Vites dörtten sonra araba savruluyor. Sevap, sevabını diyorum. Cevap. Eyvah. Ya görmedim ben seni. Yalnız beyler bir şey diyeceğim. Çarptığımız arabanın parası var ya, bak parası. Bu arabayı satsak onu alamıyoruz yani. Masrafını karşılayamıyoruz. Brabus paket C L, A M G C L S altmış üç S. Sen ne kadar çok dolu bir şeysin ya öyle. Vay arkadaş. Bakayım motor sağlam mı? İyi, bizim motor sağlam. Motora kadar gitmemiş kasa. Görüyorsunuz. Şimdi bunu yenileyeceğim ben. Hemen gitmem lazım. Ferrari çok güzel gazlıyor, ona yetişmem lazım.
Ya iç kamera geçeyim derken gittik B M W vurduk. Lan ne oluyor lan? Bayağı beceriksizleştim şu anda ben. Hadi bakayım. Şu adam akıllı yürü bakayım. Hata verme. Hadi bakayım. Aa, buraya yeni yazılar gelmiş. Bu yazı eskiden yoktu mesela, yeni gelmiş. Gelsin. Güzel, severik. Aga. Kornamız asıl. Korna ne lan bunda? Korna güzelmiş. B M W Mercedes Ferrari. B M W Mercedes Ferrari. Markaya bak. B M W Mercedes Ferrari. O derece. Bugün biraz sessiz olabilirim beyler. Haberiniz olsun, şimdiden kusura bakmayın çünkü gece geri geç saate kaldım. Şu an saat tam olarak üç buçuk. Üç buçukta video çekersem böyle olur tabi. Hadi bakayım. Devam et lan, gazla. Hadi hadi. Bekleme yapma oğlum. Neyse ben beklemeyeyim. Ben geçeyim. Şu trafik ayarları falan hep bozuldu bu oyunun ya. Ya bu oyuna bir güncelleme geldi, tamam mı? Bu on megabaytlık bir güncelleme geldi sadece. on megabaytlık bir güncelleme. Bütün oyunun trafik ayarlarını falan bozar mı ya? Ya çok sinirliyim. Arabayı oyun bak gene yaptı. Oğlum neden yapıyorsun? Bilsem ilk defa geliyor böyle bir şey. Direkt F P S'i düşürüyor bir de. Arabadan kaynaklı diyeceğim, daha önce de sürdüm. Videodan önce biraz gazladım zaten ben. Biraz oynadım yani. Ondan sonra videoya girdim. Yalnız çok güzel <laughs> şey zıplıyor araba. Hatta arabanın egzozu yeri değiyordu böyle. Ha, o da şey yapıyordu. Hasar alıyor direkt. Egzozunu söktüm arabanın mesela. Çaprazdan çaprazdan. Of! Zıpladı lan araba. Çok güzel zıpladı. Sollamaya gel. Şunu var ya random yapsam şu anda hepsi çıldırır. Yapayım dur dönüşte. Giderken böyle. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun manyak? Ya ne yaptın sen şimdi? Ne yaptı? O ne yaptı bana? Ne yaptı? Niye sola doğru kırdı? Karşıdan benim geldiğimi gördü, korktu tabi. Yapar böyle şeyler. Korkak. Oğlum önüne dön lan. Heh. Hadi bak. <laughs> Motor gücü çok düşük arabanın. Eski araba sonuçta. Araba iki yüz elli binde bir de. Hiçbir bakımı yapılmamış. Sahibinden az kullanılmış iki yüz elli binde. Kaç model oldu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Zaten şeyde kayıp. O neydi? Kafa kağıdı değil. Neydi? Eyvah.
Bu Brabus paket Mercedes'in benimle alıp veremediği bir sorun var ama dur çözemedim. Oha. Arabanın sese bak lan. Hor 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 hor. Çok iyi. Kalite. Ben ona çarparken bir şey yapsam? Resim alsam? Ya da video içinde kapak resmini düşünüyorum ya. Traktörle yapacağım ya. Traktör yeni geldi. Baksana ne güzel. Maşallah ya. Şöyle kafa kafaya bir traktörle girişim. Paramparça etsin traktör. Yalnız yolu özlemişiz be. Bu yolun tadı harbiden farklıymış ya. Özlemişim ben bu. Şimdi öbür yollar güzel. Eyvallah. Bak öbür yerler çok güzel. Harbiden güzel ama geçer mi? Aradan geçer mi? Geçtim. Dur lan, gir yola gir yola gir. Kayma kayma kayma. Kayma kayma oğlum kayma. Oh, kaza yapmadık ki. Devam. Kaza yapmadık sonuç olarak. Yalansa yalan değil. Kaza oldu mu? Olmadı. Bitti. Bu kadar. Ne diyordum ben? Evet bu yol, bak öbür yollar güzel ama bu yolun tadı bir farklı. Niye diye sorarsan kankam, düz ya. Sollamaya çıkarken falan her taraf boş olduğu için bir güzel gözüküyor yani göze. Göze harbiden güzel geliyor. Oğlum buradan dönülmez. Otobüs. Ha gel geri geri. Sen oradan dönemezsin. Aferin. Yol ver bakayım. Şimdi ben şöyle bir top speed yapayım. Tofaş gibi vites değiştirmemiz yok mu? Şimdi dur. Ara gaz vereceğim aga. İyi izle. Anam gene kastı. Benim bilgisayar ölmüş. Artık bilgisayar diyor ki beni bırak. Git yeni bilgisayar. Öldüm ben diyor. Öldüm. Bıktım diyor senden. Vallahi haklısın ha. Çok kahrımı çekiyorsun. Ama canım sen de abartıyorsun yani. Trafikte olsa toplasan on tane araba var yani. Orada o arabaların hangisi seni kastırıyor onu bilmiyorum ki. Bilsem onu sileceğim, rahatlayacağım da bilmiyorum. Top speed yapmak için ben buraya gidiyordum. Neden gazı bıraktım? Neyse dönüşte yaparız. Dönüş burası zaten. Aa bak. Buraya şey gelmiş. Bu harita da güncellenmiş. Belki de o yüzden eskiden burada şey yoktu bak. Kırmızı bir çizgi var. Belli oluyor mu? Oluyor bakın. Şu an arabanın tam üstünde. Kırmızı çizgi. Aa bak eskiden o gözükmüyordu. Artık o gözüküyor. Demek ki neymiş? Harita bozulmuş. Arabada suç yok. Şimdi güncelleme gelmişti buna da. Çok ufak bir güncelleme ya. Toplasan iki megabayt falan güncelleme. Güncellemecik. Güncelleme bile sayılmaz. Neyse şöyle top speed deneyelim biz. Hatta şunu da bir kapatalım trafiği. Bak bak. Trafiği kapattım ya. İşlemci o kadar rahatladı ki direkt. Direkt rahatladı. Sıfır yani şu anda. on numara. İşlemcim ölüyor benim artık. <laughs> Ya bakın ekran kartından yemiyor bu oyun. yüzde doksan işlemciden yediği için bu oyun sıkıntılı kanka. Benim. Yoksa ekran kartım kötü değil. Ekran kartından yese her türlü yardırırız yani. bin altı yüz altmış var. Ama araba kaç basıyor bilmiyorum. yüz seksen, iki yüz basar mısın acaba? altı var mı? Yokmuş. beşe kadar. yüz seksen, iki yüz bas. Günümüz güzelleşsin. Hadi bakayım. iki yüz basar mısın? Basamazsın. Dönmeye başladık bile. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Direkt kaza. Ve şimdi sırada çılgın trafik is coming sollama kazalarında olursa ne mi olur? Şimdi onu izleyeceğiz. Çılgın trafik aga. Hadi bakayım. Hepsi çıldırdı. Bak ters şeritten geliyor manyak. Sen nereye geliyorsun yavrum? Bir de selektör yapıyor. Tersten geliyor, selektör yapıyor. Bak üstüme doğru geliyordu, korktu. Bu Scania otobüs zaten çılgın trafik modu çekmiştim. Buradan bir, bir hafta on gün oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Bir hafta on gün, en fazla on gün olmuştur diyelim neyse. Onu gidin izleyin. Bu Scania trafiği ilk, Scania otobüsü ilk defa o trafikte kullanmıştım. Ve hep üstüme sürüyordu. Hani bu tanıdık birini görürsün üstüne doğru sürersin ya, o hesap. Sen ne yapıyorsun lan terste? Oğlum bu reyon do reyon diyorum ya. Bu şey dolsun şerit, sonra terse çık. Yalnız traktöre bak, elli üç basıyor, elli beş basıyor. Dur bakayım. Yanına gideyim. Basak mı lan daha fazla? Kaç basıyor tam? Şöyle elli altı bas. O niye yavaşladı? Kardeş dur dur. Kardeş. Oğlum. Manyak lan bu. Manyamış bu. Çıldırmış şöyle biraz daha çenemi büyüteyim. Adam geldi üstümüzden. Oğlum kaza yapmışız. Gelip ne vurup gidiyorsun lan? Sen ne yapıyorsun olduğu yerde gaz basıp. Ben burada durduğum sürece bu limuzin dayak yiyecek. Limuzini de seviyoruz. Dayak yemesini istemiyoruz. Limuzin sevenler bu dakika itibariyle bir limuzine kalp bırakırsa sevinirim. Az kadrom için şöyle bir bak, her zaman yaparım. Ön teker çekerse el freni çekeceksin kanka, tamam mı? Bırak araba yanlasın. B M W dur gelme. Yanlıyoruz burada. Çok merak ediyorum acaba bu oyunda böyle teker patlıyor mu ya? Hiç deneyemedim adam akıllı ya. Hadi bakayım. İnşallah patlıyordu. Patlasa bir kere ne güzel olur. Neyse devam edelim. O kadar çok yaklaştım ki mikrofon inşallah sesimi almıştır ya. Yanında geçtim. Yapıştır bro. Okuttun mu bro? Okuttum bro. Bak.
Oğlum kaza yaptık, dur gidemezsin, gel buraya. Gel buraya. Kaza yaptık. Tutanak tutacağız. Gel bir daha vur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hani ne yani ne? Tuttuk çektik kolundan yani. Gel dedik, tutanağımızı tak. Ne var yani? Hala itiyorsun. Bak beni de tuttu götürüyor bak. Eller serbest benim şu an. Hiçbir şey ellemiyorum. Aldı. Götürüyor. Ne yapıyorsa. Benim direksiyonu kere kere çıldırdı. O ittikçe benimki de çıldırıyor. Ne var kardeş? Hayırdır? Seni dur. Ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum. Ha? Tuzağı kurduğumuz gibi. O haldeyken gidiyorsun. Helal olsun sana. Çok kaliteli arabasınız. O halde de gitmezsin yani. Yalnız bir dakika. Benim bir direksiyon bir şöyle sabitlemem lazım. O ne yaptıysa benim direksiyon bir çıldırdı. Ne yapıyorsunuz lan? Biri sağda biri solda. Bak bu son dakikalar çılgın trafik açınca siz çıldırıyorsunuz. Benim şu an neden direksiyon gitmiyor? Gaz da yemiyor. Allah Allah. Ne oldu şimdi, sen niye bozuldun? Haydi bak vites de değişmiyor. Bir çözüp geliyorum beyler hemen. Hızlıca çözüm geldim. Arabayı sildim, yeniden çıkardım. Oldu. Yani zor bir şey değilmiş ya, çok basitmiş. Peki oğlum. Gelme lan geri geri. Hadi gidelim. Gel B M W, dur seni kovalayayım. Yavaş git lan. Yavaş git oğlum, kaçtan gidiyorsun lan? Harbi yetişilmiyor. <laughs> Basıyorum gaza, dip gaz gidiyorum. Bak üstümüze gelme. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Yetişemiyorum. B B B bak. Oğlum kaçtan gidiyorsun lan? yüz otuz, yüz kırk, yüz otuzda geldik. Allah yavaş ö yavaş dedim, öyle bir anda frene bas demedim ki ama bir anda frene basılmaz ki. Scania otobüs onları bir döver misin sana zahmet? Hop şöyle hepinizi silmeyi biliyorum ben ama. Bu kadar basit silmek. Şimdi şunu şöyle arttıralım gene. Random'u verelim. Şöyle devam. Üstüme niye geliyor? Kapımın kilidini kırdı ya. Boş yolda gelip bana çarpmazsın kardeşim ya. Boş ya, boş boş. Neyse devam ki. Fazla bir hasar olmadığı için devam edeceğim. Kapısı açık gideceğim. Bakın kapım açık gidiyorum. O ses otobüsten mi geliyordu? Adamlar otobüse Ferrari motor takmışlar. Geçen gün de şey dedi ya, hani videoda dün mü önceki gün mü? Önceki gün videodu galiba. Şey bizim rampa videosu var ya, fren tutmaz bayırı. Onda acaba Ferrari'nin şeyi yok mu? Adam yazmış yoruma.
Benim hatam. Benim hatam. Sıkıntı yok. Devam et. Aynamız yamuldu sadece. Bir şey yok. H var yazmış. Bu kadar bir şey yok yani. Yalnız bu yolu özlemişim. Harbiden özlemişim be. Kanka eskiler çok. Oğlum kendi şeridine girsen sorun yaşamayacağız. Bak. Bak bir de vuruyor bak. Ben senin gibi adamları ne yapıyorum biliyor musun? Şöyle önce tutuyorum tamam kanka. Şöyle, şöyle atıp gidiyorum. Oğlum onunla ana arabanın tipe bak. Hala gidiyor. Oha. Kalite be. Kaza oldu. Kaliteye gel. Neyse ben devam edeyim. Benim araba gitmiş. Devam ki. Hata sollamalar. Bunda fazla konuşamıyorum ya. Bunda dikkat gel. Oğlum. Bu benim üstümden geçmeyi artık adet edindi. Gel lan buraya. Gel konuşacağız. Dur. Dur oğlum dur dur dur. Sadece tutup çektim, fazla bir şey yapmadım. O ses nereden geliyor senin ya? Hala ses geliyor. Nereye vurduysam o şeyin sesini bozdum galiba. Ana bozduk lan resmi. Ee bu niye böyle hala ses yapıyor? Frene mi basıyor, ne yapıyorsa bu? Dur bir dakika konuşacağız ya buraya. Konuşturmuyor da. Ya bir vurmayın oğlum, bir şey konuşuyoruz burada ya. Neyse şehre gidip bitirelim. <laughs> Şeyin sesini bozdum. Dur şurada insert alayım. Lazım olacak bana. Gaza basmışım. Çekilin. Açılın. Harbiden bozmuşum lan adamın sesini. Geri geri gidiyor. Niye geri geri? Adam bozduk galiba. Kesin bozduk. Neyse. Şöyle oğlum dur lan. Ne yapıyorsun lan, çıldırdı. Kendine çıldırmış. Kendi sözümüz. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Hatalı sollama serisi yaptık. İstenen bir arabaydı. Çok önceden istenen bir arabaydı da işte ben bugüne kadar aksattım bunu. Bu yolu özlemişiz. Bu yolu çektiğime sevindim. Harbiden bu yolun tadı bir farklıymış. Bu da belki yaparız bundan sonra. Bakalım. Yani bakarız, çok güzel bir met bulmadıkça bunu da çekeriz hatalı sollamalarımızı. Çünkü düz yol sollamaya çıkıyoruz falan bir tatlı oluyor açıkçası. Hoşuma gidiyor yani benim. Sizin hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kardeş bay bay. Hadi bak.